Dijkstra 11 Mayıs 1930 yılında Hollanda Rotterdam'da doğdu. Kendisi yüksek egolu bir insandı. Egosunu şuradan anlayabiliyoruz. COBOL'un yarısı Grace Hopper hakkında COBOL insan beynini sakatlar. COBOL kullanmak suç sayılmalıdır gibi yüksekten bir ifade kullanmıştır. Kendisini Van Gogh ile kıyaslıyordu. Van Gogh gibi sonradan anlaşılacağına inanıyordu. Van Gogh'la kıyaslaması aslında bir tesadüf de değildi. Kendisi bilgisayar kodlarının estetik ve güzel olması gerektiğini savunurdu. En bilinen algoritması en kısa yol algoritmasıdır. Bugün Google'un da haritalarda kullandığı algoritma budur zaten. Bilgisayar düşünebilir mi demek, denizaltılarda yüzebilir mi demekle aynı şeydir. Makineyi doğayla özdeştirmiştir her zaman. Yüksek egosunu anlayabiliyoruz. İnsanlara her zaman şunu söylerdi. Bir algoritma ya da bir kod yazdığınızda her zaman arkada benim olduğumu düşünün ve Dijkstra bunu sever miydi diye düşünün derdi. Kendisini bu kadar üstün görürdü. 6 Ağustos 2002 yılında Noyen, Hollanda'da hayattan ayrılmıştır. Bugün kendisi bize erken dönemde bıraktığı miraslar çok derin ve anlamlıdır. Daha fazla, daha detaylı bilgiler için pikort.com adresinde yazının devamına ulaşabilirsiniz.